Anam ne güzel yer.
Hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk. Sofra hazır mı?
Hazır ağam, atların orada.
Ya kahvaltı bile etmedik. Öldük yani, o kadar olur.
Buyurun buyurun.
Hadi kızlar sofraya.
Gelik.
E babam nerede, gelmedi mi?
Gelmedi ağam.
Bir yere mi uğradı acaba? Hadi masaya millet.
Hadi.
Hadi yürü.
Bir dakika.
Ay iyi ki geldik. Vallahi delirdim o evde Recep abi. Ya beni evin hizmetçisi falan sanıyorlar. Çocuk bak sofra kur kaldır. Bulaşık yıka. Bir de yemiş o Fatma kafayı. İçim katıldı vallahi billahi.
Kızım bu gelinlik işleri falan sana gelmez. Sen iş bilmezsin etmezsin. Ya ne olacak Meryem böyle? Ana gitmiyorsun tamam, kanın sayılır artık, kocanı öldürttü. Ama bunlarla da yaşayamazsın.
Dedim zaten. Dönmem bir daha dedim.
E ne yapacaksın?
Hayatımı yaşayacağım.
Nasıl yaşayacaksın kızım? Paris'te misin? Etrafına bak. Neresi burası?
Görürsün. Ezo abla nasıl yaptı? Ben de yaparım.
Heh, çok güzel yaptı Ezo ablan. Tintin Bey ile köye gidiyordu dün. Heh, gittiği gibi de geldi işte. Buyurun bakalım, Ezo da geldi.
Aa abla. Nereden çıktı ablam ya?
Anlatırım ben sana sonra. Ezo abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alın bir kaçak daha size.
E ne ettiniz kızlar? Oh keyifler pek iyi. Ay ne güzel yermiş bura.
Ya. Kaldı mı bize göre bir şey sofrada?
Süpürdüler baba, süpürdüler.
Oturun getiririm ben size taze taze. Hadi oturun.
He.
Ay vallahi kızlar benim de koşasım geldi. Kim bilir böyle nereye koştuğunu düşünmeden koşması ne güzeldir.
Ya koşun. Ha da arazi. Aziz sal bunları da koşsunlar ya.
Yemini sonra yersin Ezo.
He.
Hay Recep ağa.